Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün sizlere öğretici Khufra'yı çekeceğim. Khufra'yı var ya, bugün size öyle bir ezberleteceğim ki kafayı bozacaksınız ha. La başka yerde bulamayacaksınız ha. 5 girdik bu arada. Takıma bak, takım cayır cayırla. TR1 Moskova diyorlar. Bu Mahir'in şu VS'deki olan herhalde. Büyük bir ihtimal aynen o. Bugün sizlere öğreticiyi çekeceğim arkadaşlar. Ana karşıda Fanny var la. Cecilion, Carmilla. Bu arada klasik girdim arkadaşlar. Valla 5 klasik girdik. Kafayı bozduk iyice. Zaten klasikçilerden daha kötü biliyor musunuz? Klasikte adamlar en azından ne var ne yok alıyorlar tüm mainleri. Neyse başlayalım. Ben nereye gideceğim onu da bilmiyorum. Mid'e mi gidiyor? İyi hadi mid'e gidelim. Oğlanı tanıdır herhalde. Mid'e gidelim. Bu Moskova supportlayacağız. Oyunun sesi. O oyunun sesi çok. Şöyle bir tık kısayım. Bir tık daha kısayım. Bugün sizlere Khufra'yı öğreteceğim arkadaşlar. Khufra'nın skill'lerini zaten biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Böyle topu attığınız zaman yüksek derecede bir büyü hasar veriyor. Adamın eğer topa dönüşeceksiniz ya. Bakın şimdi göstereceğim. Böyle uzakta dönüşmeyin. Böyle dibinde dönüşürseniz daha çok hasar veriyor. İlk zıpladığınız şey. İlk zıpladığınız şey daha fazla hasar veriyor. Top da zaten bildiğiniz gibi şey geçittirmiyor böyle skill'leri. Ama ufak bir boşluk bulursanız, bak şöyle zıpladığı anda bir boşluk bulursanız o arada geçebilirseniz geçersiniz. Hem elinizin hızına kalmış hem de şansınıza kalmış. Ben arada yapıyorum da bazen karşımda Khufra olduğunda bazen. Dediğim gibi o şansınıza kalmış. Bu zaten W skill'i, tüm kanser skill'i bu skill arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Khufra'dan bir bakın şimdi bir dakika. Khufra'yla bir hareket yapacağınız zaman arkadaşlar böyle çimden yapın. Bak çimden böyle gelin. Adamın üstüne böyle zıplayın. Bu ölmez bu arada Carmilla. Geri çekilelim. O top yok, top yok, top. Tamam kes bunu. Anam. Lan kaçan canlara bak lan. Şöyle bir daha vur la, helal lan. Q skill'ini arkadaşlar olabildiğinizce görükmeyen yerden atın. Lan onu çalmaya iyiydi. Burayı da alalım. Bir dakika, karşıda bana bunu ver. Dediğim gibi zaten Q'yu tutturmak da önemli arkadaşlar. O da artık sizin elinizin becerisine kalmış. Zaten Khufra Q tutturdun mu iyi oynanır. Yoksa Khufra'dan bir şey beklemeyin yani. Q'yu tutturacaksınız, W atacaksınız zaten o adam orada pert olur.
Bakın. Ya burada şey yapalım. Şuraya şöyle zıplayayım. Tamam, şey yapamadım. O ölmez, o ölmez. Boş boş agresiflik yapıyor da. Geri çekil. Ulti açılsın, şimdi size ultiyi de göstereceğim. Wow, şurada Fanny mi var lan? Lan yanlış görmemişim demek ki. Helal lan. Oğlum bizim Moskova fena ha. Bekle bak şimdi. Bak yine buradan. Tuttum bak. Gördünüz değil mi bu? Bakın şeyde hareketimi yaptım. Bakın arkadaşlar ultisi de. Ah lan Fanny. Fanny atamayacak skill. Ultisi de arkadaşlar anam. Çık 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 çık. Lan oğlum ultiyi anlatamadım lan. Benim base atmam lazım. Yo aslında base atmayayım ya. Bunu alayım. Arkadaşlar ultisi de böyle. Ultisini boşluğa atmayın bak. Ultisini duvar kenarlarına doğru atın. Ultisini duvar kenarlarına doğru atın. Adamlara stun vurur. Fiske ulti kombosu da var biliyorsunuz. Ulti atacağınız zaman hemen fiskeyi de atın. Ulti ile birlikte gidiyor. Tuttum bak şu. Bu. Gördüğünüz bu işte. Duvar kenarını açacaksınız. Üstüne topla zıplayacaksınız. Zaten adam imkanı yok, hareket edemez zaten. Dediğim gibi Khufra'nın topundan sadece bir dakika. Burada değilmiş. Khufra'nın topundan sadece belli bir boşluk alanı var. O boşluk alanında eğer tutturabilirseniz kaçarsınız. Bizim Moskov adam harbi TR yakı diyor ha. Mahir sen ne bilin sup. Bir de İncil almış Mahir'e bak. Bekleyin. Cecilion'a doğru gitmeye çalışıyorum da gidemiyorum. Renk yetmiyor bazen. Q'yu kaçmak için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Ya önemli olan bak tanklarda önemli olan ne biliyorsunuz mu? Bak vallahi beni kurtardı la. Bekle. Tanklarda önemli olan ne biliyorsunuz mu? Görüş vermek arkadaşlar. ADC'nizi hep korumak. Bak siz öleceksiniz, ADC ölmeyecek. Bunu unutmayın. Ya Q'm gelse gireceğim içeri. Tamam attırmıyorum skill'i. Fanny'yi de attım duvara. Hızı da verdim, çıkalım. Ben base atayım da mana falan bitecek. Bunu çıkayım. Arkadaşlar dediğim gibi ADC'nizi koruyacaksınız. Bak siz ölün, ADC'niz ölmesin. Kule altını taklamaktan kaçmayın. Kule altını zaten en fazla tanklayacağınız 2-3 tank. ADC'nizin önünde gezin. Khufra oynayacağınız zaman çoğu zaman önünde gezmeyin de hani skill'lerden dolayı Q'yu atıyorsunuz ya. Q'nun range'i uzun olduğundan. En önemlisi görüş vermeniz. Bak şurada biri var mesela. Gördünüz değil mi? Gel buna Çenci'yi vur. Çenci ulti var mı? Tamam sıkıntı yok Çenci'yi. Geliyorum oraya.
Oğlum bizim yetişeceğim ona, yetişeceğim ona. Lan bu ne yapıyor burada? O araba şey olmasın bu? Ha, top olamadı lan. Q'sunu bana attı. Çalayım onu da. Bu ya bak böyle atlayacaksınız. Sonra topa basacaksınız. Bu yani adam hareket edemez. Khufra o yüzden çok illet veriyor ya. Benim karşıma geldiğinde ben de yani acayip seviyorum. Ha kendim oynadığımdan nerede ne yapacağını biliyorum da. Yani çimden bile atlasa ben biliyorum yani Khufra'nın ne taraflardan atlayabileceğini. Ama hareketlerinizi çimenden yapın. Buradan böyle yapacaksınız. Bir dakika. Bak gelir mesela belki. Yok. Aa, Fanny. Fanny kaçtı ya. Oğlum helal lan. Bizim Moskova oynuyor ha. Adam player aga. Bekleyin, keseceğim onu. Bakın. Bekleyin. Bak fiske ulti kombosunu yapacağım size. Yapamadım. <laughs> Yapamadım ama olsun. Ya şey kısaydı, adamlar uzaktaydı ya. Tuttum Carmilla'yı. Bak tanklıyorum kuleyi. Bak kuleyi tankladım 3 tur, gördünüz değil mi? Kuleyi tanklamadan kaçmayın arkadaşlar. Tanksınız. Bak siz ölseniz bile sizin ADC'niz kill aldığında sizin maçı taşıyacak zaten sizin ADC'niz. Siz ellemeyin ölün. Maçı ADC'niz sizin taşır. Ölümsüzlük çıkayım hemen. Yani o yüzden kuleyi fazla takla. Ha o kadar da ben size şey demiyorum hani kulenin altına full siz durun diye. Yok. ADC'niz biliyorsa zaten karşılıklı paylaşarak taşırsınız. Tuttum ikisini. Anam atamadım lan, gördünüz değil mi? Bir ultiye basabilsem ikisine duvar açacaktım. Ölmemem lazım diye. Neyse sıkıntı yok. Mahir'e bak 1-0-15 oynuyor la. Oğlum bizim ADC ne oynuyor be? Adam TR1 hak ediyor ha. Tamam geri. Geri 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 geri. Khufra bu kadar arkadaşlar ya. Helal lan, Savage attı bu arada. Khufra'nın zor bir tarafı yok ya. Hani zor bir hero da dediğim gibi Khufra'nın marifeti Q'yu. Şu Q'yu tutturacaksınız. Q'yu böyle artık o da sizin yeteneğinize kalmış, bileğinizin gücüne kalmış. Q'yu oradan tutturacaksınız. W ya da ulti W ya da W ulti fark etmez işte hangisini hangi şekilde yapacaksanız. Öldü mü bu arada? Ölmez ölmez. Geliyorum oraya. La hızı vereyim de öyle gideyim la. Bu daha da yavaşladım.
Öldü bu. Öldü bu. Öldü bu. Khufra işte ya abi. Skill attırmıyor o ya. Vallahi skill attırmıyor. Çok illet bir ya. Ya ilk çıktığında dedim ki ulan bu hero var ya bu hero. Ben bu hero'yla neler yapacağım dedim. Ciddi diyorum bak, bu hero'yu gördüm direkt. Aa, sur verdiler la. Neyse olur, sıkıntı yok. Bari şöyle tutayım da. Aa, Mahir öldürün de öyle versinler la. <laughs> Arkadaşlar, Khufra öğretici bu şekildeydi. Diğer bütün taklarını da öğreticilerini tek çekeceğim. Hiç merak etmeyin siz. Hepsini elimden geldiğinde çekeceğim. İlk Khufra'dan başlamak istedim. 9-6. Güzel. Tüm takıma like'ımızı verelim. Arkadaşlar, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Sağ olun. Görüşürüz. Bay bay.